Maskeler hadi bir şekilde hayatımızdan çıkabilir de ıslak mendilleri ne yapacağız? Islak mendiller hayatımızın ortasına öyle bir girdi ki, öyle bir girdi ki yani siz restoranta gittiğinizde bile elinizi silesiniz diye ıslak mendil kutusu poşeti getiriyorlar, tek kullanımlık. Onun yerine kalkıp elimizi yıkamak yerine ıslak mendile silip hop yemeğin içerisine atıyoruz. Bu yüzden sırf ıslak mendil ve kürdan kullanımı yüzünden restoranlardaki artık yemekler, tabağa değmiş yemekler maalesef sokak hayvanlarına ulaştırılamıyor.
35 milyon ton belediye çöpü üretiyoruz yıllık. Bunun 3,5 milyon tonu yaklaşık plastik çöpe denk geliyor. 3-3,5 milyon ton arası. Bunun biz sadece 150 bin tonu, 200 bin tonunu ancak geri dönüşüme katabiliyoruz. Şimdi böyle bir ortamda bizim yurt dışından gelen çöpleri geri dönüştürebilme kapasitemizin olduğunu iddia etmek biraz aklımızla alay etmek anlamına geliyor. Yani böyle bir kapasitenin olduğunu ben düşünmüyorum. İddia ediliyor böyle bir kapasitenin olduğu ama olmadığını şuradan anlıyoruz. Var olan görüntüler, ortaya çıkan durumlar mış gibi, o kapasite varmış gibi bir durumun söz konusu olduğunu ortaya koyuyor.